Arkadaşlarımız, ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, muhtarlarımız, muhtarlar dernek başkanım, kent konseyi başkanım, mahalle temsilcilerim, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım ve bu davaya gönül vermiş, bu davaya inanmış, her zaman, her organizasyonda, her programda, her zorlu virajda yanımızdan ayrılmamış, varlığını her aşamada bizlere hissettirmiş ak gönüllüler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz arkadaşlar. Bugün Palandöken İlçe Başkanlığımızın Mart ayı olağan danışma meclisi toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Takribi altı yüz kişiyle Palandöken İlçe Başkanlığı bugün burada sizlerin huzurundalar. Palandöken İlçe Başkanlığı'nda görev yapan tüm kardeşlerim, bizleri yücelttiğiniz için, bizleri gururlandırdığınız için hepinizden Allah razı olsun. Müftü Solakzade Mahalle Başkanlığıma, Yunus Emre Mahalle Başkanlığıma, Hüseyin Avni Ulaş Mahalle Başkanlığıma, Adnan Menderes Mahalle Başkanlığıma ve Abdurrahman Gazi Mahalle Başkanlığıma teşekkür ediyorum. Mart ayı Erzurum'da kurtuluş coşkusunu il ve ilçeleriyle yaşadığımız güzel, bereketli bir ay. Dün on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü'nü eda ettik, kutladık. Buradan tekrar Çanakkale'de bugün yaşamış olduğumuz toprakları bizlere bırakmak için canını, cananını esirgemeyen torunları için, geleceği için, bu topraklar için, inanmış oldukları din için, İslamiyet için canlarından vazgeçen tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Geçen pazar Ankara'da düzenlenen hain saldırıyı kınıyor. Orada canını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarına da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Yaklaşık iki saat evvel İstanbul'da Taksim'de İstiklal Meydanı'ndaki patlamada, hain patlamada gene canlarını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve başsağlığı, yaralılara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet, Türkiye zorlu bir virajdan geçmekte.
iki bin yirmi üçe çok sayılı zaman kala Türkiye'nin üzerinde oynanan uluslararası oyunlar, çıkar çetelerinin lobi faaliyetlerinin sürdürüldüğü bu dönemde zorlu bir virajdan geçmek üzereyiz. Allah bizlere yardım etsin. Rabbim bu davanın kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yılda başaramadığını on iki yıllık AK Parti iktidarları döneminde Türkiye'ye başaran, Türkiye'ye yaşattıran, Türkiye'yi başarıdan başarıya koşturan Recep Tayyip Erdoğan'a uzun ömürler versin. Rabbim davamızın lideri Başbakanımıza, Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'na uzun ömürler versin, güç versin, kuvvet versin. Bu dava birlik ve beraberlikten hareket edilerek kardeşlik şuuruyla, kardeşlik bilinciyle Erdemliler Hareketi olarak kurulmuştur. Bu davayı başarılı kılan, bu davayı bugünlere getiren, toplumun yüzde elli iki desteğini sağlayan da bu kardeşlik hukukudur. Bu kardeşlik birliğidir, bilincidir. Görüyoruz ki ülkemizde oynanan oyunların benzerleri de şehrimizde teşkilatlarımız üzerinde oynanmak istenmektedir. Bizler AK Parti Palandöken İlçe Başkanlığı olarak, AK Parti teşkilatları olarak, ilçe teşkilatları olarak her zaman il başkanlığımızın yanında Palandöken İlçe Başkanlığı olarak bu çalışmaları yapmaktan büyük gurur ve onur duymaktayız arkadaşlar. Bu dava içerisinde taşıdığı yük ağır gelerek görevini bırakmak isteyenler olacaktır. Bu dava içerisinde işinin yoğunluğundan dolayı görevini bırakmak isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Bu dava içerisinde nefesi kesilerek bizlerle aynı yolu yürümeyi kendilerine tercih etmeyecek arkadaşlarımız olabileceklerdir. Ama bu dava bir hizmet davasıdır. Bu dava büyük bir davadır. Bu dava bizlerin omuzlarında, bu davaya inanan insanların omuzlarında yükselecektir. Bizler var oldukça, bizler inandıkça, Rabbim bu bedende bu gücü tuttukça, bu e, ruhumuzu tuttukça bizler bu dava için çalışmaya kendimizi adadık. Andolsun ki bundan sonra da ömrümüzün sonuna kadar kendimizi bu davaya adıyoruz.
Hiç kimse fitne çıkarmaya çalışmasın. Hiç kimse bizim kardeşlik hukukumuzu sorgulamaya çalışmasın. Bizler AK Parti teşkilatları olarak gerek il başkanlığı, gerek Erzurum'daki tüm ilçe başkanlıkları olarak milletvekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla, ilçe belediye başkanlarımızla birlikte, meclis üyelerimizle birlikte, mahalle temsilcilik, temsilciliklerimizle birlikte kardeşlik hukuku içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde layık olduğumuz, bu davaya layık olduğumuz sürece hizmet etmeye her zaman baş koyduk. Bu böyle birine, bundan sonra da böyle devam edecektir. Bu şekilde gerekli yerlerin gerekli mesajları aldığını ümit ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye zorlu bir virajdan geçmek üzere. Türkiye üzerinde operasyonlar yapılmak istenmekte. Bölgemiz ateş çemberine dönüştürülmek istenmekte. Bahar ayıyla birlikte terör faaliyetlerinin artacağını zaten biliyorduk. Ama son dönemlerde özellikle Sur'da, Silopi'de, Cizre'de, Güneydoğu'da sınır ötesinde yapılan birçok operasyonla terör örgütü sıkışmış, son nefeslerini, son hamlelerini vermek üzere. Bize düşen millet olarak iktidarımızın yanında olmak, davamızın yanında olmak, bundan sonraki süreçte de şu terör belasını başımızdan def edinceye kadar hükümetimizin, devletimizin yanında olmaktır. İki gün sonra yirmi bir Mart Nevruz Bahar Bayramı. Aslına bakarsanız Nevruz, Orta Asya'da kutlanmaya başlanan, Orta Asya'dan gelen Türklükle alakalı bir bahar bayramıdır. Nevruz'u yıllarca coşkuyla kutlamışızdır. Nevruz son dönemlerde ülkemizde fitne çıkarmak isteyenlerin, hainlerin, ortamı kan gölüne dönüştürmek isteyenlerin aramış oldukları fırsattır. Nevruz bizim bayramımızdır. Nevruz'u hak ettiği şekilde kutlamak da bize düşmektedir. Dolayısıyla şimdiden Nevruz'u bahane ederek ülkeyi kan gölüne çevirmek isteyen, eylem yapmak isteyen, provoke etmek isteyenleri de buradan şiddetle kınıyoruz arkadaşlar.
Ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Bugün burada olan tüm mahalle başkanlarıma, mahalle gençlik kolları başkanlarıma, mahalle kadın kolları başkanlarıma, mahalle temsilcilerime, sandık başkanlarıma, ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, ilçe başkan yardımcısı arkadaşlarıma, ilçe gençlik kolları başkanım, ilçe kadın kolları başkanıma, il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, belediyemize, Palandöken Belediye'mize aramızda bulunamayan fakat birçok programda bir buçuk yıldır yapmış olduğumuz faaliyetlere, başarılı çalışmalara maddi manevi her türlü katkısından sakınmayan Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar Beyefendi'ye de sizlerin huzurunda teşekkürü bir borç biliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen Bey'e, İl Başkanım Sayın Fatih Yeşilyurt Bey'e, Sayın milletvekillerimin tamamına, bugün aramızda bulunan milletvekilim ve ilçemizin de üyesi İbrahim Aydemir milletvekilime teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.